Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olursanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, Baht Oyunu dizisi oyuncularından Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'den ve diğer oyunculardan çok güzel kamera arkası resimler geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım. Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi izlemeler.